Merhaba, ben Doktor Mehmet Haberall. Bugün videonun başında sizlere başımdan geçen gerçek bir olayı anlatmak istiyorum. Mahallemizden altmış beş yaşındaki Sayın Zhang, oldukça sağlıklı bir adamdı. Her sabah düzenli olarak parka gider, meydan dansı yapar, iştahı ve sindirimi çok iyiydi. Mahallemizde sağlıklı yaşamın sembolü olarak görülürdü. Ancak geçen ay Sayın Zhang aniden ambulansla hastaneye kaldırıldı. Herkes düşündü, acaba düşme mi yaşadı yoksa yüksek tansiyonu mu nüksetti? Sonradan öğrendik ki Sayın Zhang'ı akut miyokard enfarktüsüne sürükleyerek neredeyse hayatına mal olan suçlu bir bardak suymuş. Yanlış duymadınız, sıradan bir bardak su. O sabah Sayın Zhang dansını bitirip terlemiş, boğazı kurumuştu. Eve gelince bir şişe kaynamış suyu alıp düşünmeden bir dikişte içti. İçtikten sonra kendini çok rahat hissetti, tam oturup dinlenecekti ki aniden göğsüne bir kaya oturmuş gibi hissetti, nefes alamadı ve yere yığıldı. İşte bu hayvan gibi içmek, kalbi yaralar dedikleri durum. Buraya kadar dinleyen ekran başındaki arkadaşlarım, siz de içinizden bir eyvah dediniz mi? Ben de böyle içiyorum. Kola da böyle içilir, değil mi? Ma on yıllardır böyle içiyorum, bir şey olmadı ki. Arkadaşlar, işte tam da bu yüzden bu videoyu çekmek zorundayım. Her gün su içiyoruz. Herkes bunun en basit, en güvenli şey olduğunu düşünüyor. Ama yanlış su içme şekli veya yanlış bardak kullanmak gerçekten intihar etmekten farksızdır. Bugünkü videomda etrafımızda gizlenen su içme katillerini tek tek ortaya çıkaracağım. Ayrıca kesinlikle kullanılmaması gereken üç zehirli bardağı da ifşa edeceğim. Birçok arkadaşımızın evinde bunlar var, hatta torunlarına bile bunlarla su içiriyorlar ki bu çok tehlikeli. Kendiniz ve tüm ailenizin sağlığı için lütfen bu videoyu sonuna kadar izleyin. Konuya girmeden önce paylaştığımız içeriği beğendiyseniz, lütfen bizi beğenin veya yorumlar kısmına bir veya beğendim yazın. Bu sürekli üretimimiz için en sıcak destektir. Ayrıca kanalımıza abone olmayı ve ihtiyacı olanlarla paylaşmayı unutmayın.
Peki, Sayın Zhang'ın durumuna geri dönelim. Neden bu kadar sağlıklı bir insan bir bardak su yüzünden bu hale geldi? Aslında birçok yaşlıda bu tür bir alışkanlık var. Yazın dışarıdan alışverişten döndüklerinde veya yeni egzersiz yapıp terlediklerinde su bardağını alıp bir dikişte içiyorlar. Ancak doktorlara göre bu hayvan gibi içmek, kalbe bomba atmak gibidir. Neden mi? Bir örnek verelim. Kalbimiz bir su pompası gibidir. Kan damarları ise bu pompaya bağlı su borularıdır. Normalde kalbimiz bu su pompası gibi düzenli bir şekilde çalışır, basıncı sabittir. Ama aniden bir dikişte büyük bir şişe su içerseniz bu su hızla bağırsaklar tarafından emilir ve bir sel gibi kan dolaşımına hücum eder. Bu durumda vücudunuzda üç korkunç felaket meydana gelir. Felaket bir. Kalp aşırı yüklenir, yorulur. Kandaki su aniden artar, kan hacmi hızla yükselir. Kalbimiz bu su pompası, eyvah, aniden ne kadar çok iş geldi, der. Bu fazla kanı pompalamak için canını dişine takarak daha hızlı çalışmak zorunda kalır. Orta yaşlı ve yaşlı insanlar için kalp fonksiyonu zaten düşüştedir. Bazılarında yüksek tansiyon ve kalp hastalığı da vardır. Bu zaten bacakları iyi olmayan bir yaşlıya aniden iki büyük ağırlık yükleyip yüz metre koşmasını istemek gibidir. Kalp isyan etmez mi? Sayın Zhang da tam olarak kalbinin anlık aşırı yüklenmesi nedeniyle angina pectoris ve ardından miyokard enfarktüsü geçirmiştir. Felaket iki. Kan seyreltilir, hiponatremi. Su çok hızlı içilirse kandaki tuz sodyum anında seyreltilir. Bu durumda kişi baş ağrısı, mide bulantısı, kusma, yani halk arasında bilinen su zehirlenmesi belirtileri yaşar. Felaket üç. Mide spazmı. Suyla birlikte bol miktarda hava yutulur. Mide anında şişer, bu da mide spazmı, hıçkırık ve karın ağrısına neden olabilir. Birçok yaşlı su içtikten sonra göğüslerinde ağrı hisseder, aslında bu midenin bir isyanıdır. Peki suyu doğru şekilde nasıl içmeliyiz? Uzmanlar bir standart belirledi, dört kelimeyi hatırlayın. Küçük yudumlarla, yavaşça, az miktarda.
Her su içişinizde çok fazla olmasın, yirmi ila elli mililitre yeterlidir. Bu ne kadar mı? Yaklaşık iki üç yemek kaşığı veya normalde şarap içtiğiniz küçük kadehlerden bir kadehin miktarı kadar. Yavaş için suyu ağzınızda biraz bekletin, sonra yavaşça yutun. Bu sizi zahmetli gelmesin, bu içme şeklinin üç büyük faydası var. Fayda bir. Kalbi rahatlatır. Su yavaşça vücuda girer, kalp fazla mesai yapmaz, kan basıncı aniden dalgalanmaz. Fayda iki. Kanser önleyici ve iltihap karşıtı etki. Bu az bilinen bir bilgi. Küçük yudumlarla su içerken, su ağızda daha uzun süre kalır ve tükürükle tam olarak karışır. Tükürüğümüzde çeşitli enzimler bulunur, su ağızdaki bakterileri temizleyebilir ve ağızdaki mikroorganizma dengesini düzenleyebilir. Bu tüm vücuttaki iltihaplanma tepkisini azaltabilir ve hatta kansere karşı koruma sağlayabilir. Fayda üç. Daha iyi susuzluğu giderir. Hiç fark ettiniz mi? Çok su içtikten sonra karnınız şişer ama ağzınız hala kurudur. Oysa küçük yudumlarla yavaşça içmek her hücrenin gerçekten su içmesini sağlar. Su içme hızının yanı sıra suyun sıcaklığı da çok önemlidir. En sağlıklı ve uzun ömürlü su sıcaklığı yirmi ila yirmi beş derece arasındaki ılık kaynamış sudur. Bu sıcaklıktaki su, moleküllerinin aktivitesi en iyidir. İçildiğinde vücut tarafından en kolay emilir ve metabolizmayı hızlandırır. Asla buzlu su veya çok sıcak su içmeyin. Buzlu su, anlık şok etkisiyle kan damarlarının aniden daralmasına ve kan basıncının yükselmesine neden olur. altmış beş derecenin üzerindeki su ise, Dünya Sağlık Örgütü tarafından bilinen bir kanserojendir, yemek borusuna zarar verir. Lütfen unutmayın. Ilık su küçük yudumlarla yavaşça içmek. Bu bir zevk değil, hayat kurtarmaktır. Nasıl içileceğini anlattığımıza göre, şimdi bugünün en önemli ve en kolay gözden kaçan kısmına geliyoruz. Hangi bardakla su içmeli? Birçok arkadaş, bardağın su alması ve sızdırmaması yeterli diye düşünüyor. Asla böyle düşünmeyin. Bazı bardaklar başlı başına bir zehir kaynağıdır. İçtiğiniz su temizdir ama bardaktan geçince zehirli suya dönüşür. Özellikle aşağıdaki üç tanesi.
Evinizde varsa sözümü dinleyin ve hemen atın, o birkaç liraya acımayın. Birinci zehirli bardak altında yedi numarası olan P C plastik bardaklar. Şu anda birçok arkadaşımızın evinde şeffaf plastik uzay bardakları veya marketlerden promosyon olarak verilen bardaklar var. Hafifler, kırılmazlar, dışarıda taşımak kolaydır. Ama lütfen şimdi evinizdeki plastik bardağı alın ve altındaki üçgen geri dönüşüm işaretinde yedi yazıp yazmadığına bakın. Eğer varsa çok dikkatli olun. Bu malzeme P C polikarbonat adı verilen bir türdür. Oda sıcaklığında soğuk su koymakta sorun yoktur, ancak ölümcül bir zayıflığı vardır, ısıya karşı hassastır. seksen derecenin üzerindeki sıcak suyla karşılaştığında, bu plastik bisfenol A, B P A adı verilen korkunç bir kimyasal madde salgılar. Bu bisfenol A denen şey nedir? Ünlü bir endokrin bozucudur. Orta yaşlı ve yaşlı insanlar için potansiyel kanser riski taşır, meme kanseri, prostat kanseri ve karaciğer kanseri riskini artırır. Ayrıca iç salgı sistemimizi bozar ve bağışıklığı düşürür. Daha da korkunç olanı, bu bardağı evinizdeki torunlarınıza sıcak su içirmek için kullanırsanız, çocuklarda erken ergenliğe neden olabilir. Genç erkekler içinse üreme fonksiyonlarının azalmasına yol açabilir. Bu yüzden plastik bardaklara ne kadar lüks görünürlerse, görünsünler mümkünse sıcak su koymayın. Malzemenin ne olduğunu gerçekten anlayamıyorsanız, en güvenli yol plastik bardaklara sadece soğuk su koymak, sıcak su için başka bir bardak kullanmaktır. İkinci zehirli bardak, dökme emaye ve sırlı seramik bardaklar. Birçok yaşlı arkadaşımızın özellikle tutumlu olduğunu fark ettim. Evlerindeki eski emaye çelik bardaklar veya desenli kupalar yıllardır kullanılıyor, dış boyası dökülmüş, içi kırılmış olsa bile atmaya kıyamıyorlar. Arkadaşlar, tutumlu olmak güzeldir ama bu konuda tasarruf edemezsiniz. O rengarenk seramik ve emaye bardaklar neden güzel görünürler? Çünkü boyalarında kurşun, kadmiyum gibi ağır metaller bulunur.
Bardak sağlam ve hasarsız olduğunda bir sır tabakası onu korur. Ancak boya döküldüğünde, sır tabakası soyulduğunda bu koruyucu tabaka kırılır. Bu durumda kaynar sıcak su veya asidik meyve suyu, sirke koyarsanız, o ağır metaller olan kurşun ve kadmiyum suya karışır. Bu ağır metaller doğrudan karaciğer ve böbrekler için zehirlidir. Uzun süre bu ağır metal suyu içmek, karaciğer ve böbrek fonksiyonlarına zarar verebilir. Yaşlılar için zaten metabolizması yavaş olan karaciğer ve böbrekler için bu durum daha da kötüleşir. Şiddetli durumlarda zekayı bile etkileyebilir, tepkilerin yavaşlamasına ve bunamaya neden olabilir. Burada size ayırt edici bir ipucu vereyim. Eğer atmaya kıyamıyorsanız ve bardağın güvenli olup olmadığını test etmek istiyorsanız, biraz beyaz sirke alıp bardağı yirmi dört saat sirkede bekletebilirsiniz. Ertesi gün bakın, eğer sirkenin rengi değişmişse veya bardaktan renk akıyorsa, keskin bir koku varsa, tereddüt etmeyin, hemen atın. Bu ağır metal fazlalığının kesin kanıtıdır. Üçüncü zehirli bardak, asidik içeceklerle kullanılan paslanmaz çelik bardaklar. Şimdilerde herkes sağlıklı yaşamaya özen gösteriyor birçok kişi. Dışarı çıkarken termos taşıyor. Termoslar genellikle üç yüz dört veya üç yüz on altı gıda sınıfı paslanmaz, çelikten yapılır kaynamış su koymak kesinlikle güvenlidir. Ancak birçok yaşlı arkadaşımız suya biraz limon dilimi eklemeyi veya gazlı içecekler, bitkisel ilaçlar koymayı sever, işte sorun burada başlıyor. Limon suyu asidiktir. Paslanmaz, çelik korozyona dayanıklı olsa da sonuçta bir metal alaşımdır. Asidik sıvının uzun süre içinde kalmasıyla paslanmaz çelikteki krom nikel gibi ağır metaller daha hızlı çözünür. İşte bu, kronik metal zehirlenmesi dediğimiz durumdur. Uzun süre bu şekilde içmek, baş dönmesi, hafıza kaybına yol açabilir, ciddi durumlarda ise cilt alerjilerine, solunum sistemi hasarına neden olabilir. Burada sizlere gerçek bir örnek paylaşayım. Komşum Bayan Wang, sağlıklı yaşam konusunda çok titizdi.
Limon suyunun cildi beyazlattığını ve kan damarlarını yumuşattığını duyunca kaliteli bir paslanmaz çelik termos satın aldı ve her gün içine birkaç dilim limon koyup tüm gün içti. Ama altı aydan fazla içtikten sonra sürekli baş dönmesi, hafıza kaybı hissetti ve cildi sürekli alerji yapıyordu. Hastaneye gittiğinde hafif ağır metal fazlalığı olduğu ortaya çıktı. Bu yüzden arkadaşlar, termosunuzu sadece kaynamış su için kullanın. Limon suyu, bitkisel ilaçlar veya çay içmek isterseniz lütfen cam bardak veya seramik bardak kullanın. Peki bu kadar kullanılamaz bardaktan bahsettik, ne kullanmalıyız? En güvenli, en sağlıklı ve en çok tavsiye edilen bardak aslında en sıradan şeffaf cam bardaktır. Cam bardaklar üretim sürecinde organik kimyasal madde içermez, yüzeyleri pürüzsüzdür, kolay temizlenir, bakterilerin barınacak yeri yoktur. Ayrıca günümüzdeki yüksek borosilikat camlar soğuğa ve sıcağa dayanıklıdır, kolayca çatlamaz. İkinci olarak iç yüzeyi boyasız sırsız seramik bardaklar gelir. Unutmayın, iç yüzeyi beyaz olmalı içinde süslü desenler olmamalıdır. Ayrıca bardağın kapasitesi de çok büyük olmasın. yüz elli iki yüz mililitrelik küçük bir bardak seçmeniz önerilir. Neden mi? Çünkü küçük bardak bir seferde daha az su almanızı sağlar. Bu da tam olarak küçük yudumlarla yavaşça içmek prensibimize uyar. Yanlışlıkla hızlı içseniz bile miktar az olduğu için kalbe büyük bir yük bindirmez. Peki, kötü bardaklardan ve kötü alışkanlıklardan kaçındığımıza göre, şimdi de doğru zamanlarda su içmeyi öğrenmeliyiz. Günün yirmi dört saatinde üç an vardır ki kanınız en yoğun, kalp damarlarınız en tehlikelidir. Bu anlarda içilen küçük bir bardak su adeta hayat kurtarıcı bir sudur, hiçbir sağlık takviyesinden daha etkili değildir. Birinci altın ana sabah kalktıktan sonra içmek kan pıhtılaşmasını önler.
Bir gece uykudan sonra vücudumuz terleme ve nefes alma yoluyla önemli miktarda su kaybetmiştir. Sabah uyandığımızda insan vücudundaki kanın yoğunluğu en yüksek seviyededir. Kan basıncı da sabahları yükselme eğilimindedir. Buna sabah hipertansiyonu denir. Bu durumda kan damarlarındaki kan yoğun bir çorba gibi yavaş akar ve tıkanmaya yatkındır. Bu yüzden kalktıktan dişlerinizi fırçaladıktan sonra hemen kahvaltı etmeyin, önce yaklaşık iki yüz elli mililitre ılık su hazırlayın ve yavaşça için. Bu su kanı hızla seyrelterek kan akışını hızlandırır ve kan pıhtısı oluşumunu önlemeye yardımcı olur. İkinci altın an uyumadan. Bir saat önce içmek dolaşımı korur. Birçok yaşlı gece su içmekten çekinir. Çünkü gece tuvalete kalkmaktan korkarlar. Ancak su içilmezse uzun gece boyunca kan akış hızı yavaşlar ve kan tekrar yoğunlaşır. Uyumadan bir saat önce biraz su içmeniz önerilir, yüz mililitre yeterlidir. Yaklaşık yarım bardak su fazlasını içmeyin, çünkü fazla içmek gece tuvalete kalkmayı artırır ve uykuyu etkiler. Bu, yüz mililitre gece boyunca kan dolaşımını sorunsuz tutar ve uyku sırasında kan akışının yavaşlamasından kaynaklanan kan pıhtısı hastalıklarını önler. Üçüncü altın an. Gece tuvalete kalktığınızda içmek, acil durum suyudur. Yaşlılar için gece tuvalete kalkmak kaçınılmazdır. Şafak vakti, beyin kan pıhtısı ve miyokard enfarktüsü riskinin yüksek olduğu zamandır. Çünkü bu saatlerde sempatik sinir sistemi uyarılır ve vücut susuz kalır. Bu yüzden eğer gece tuvalete kalktıysanız, tuvaletten döndükten sonra yatağınızın yanında bir bardak su bulundurarak iki yudum yaklaşık yüz mililitre içebilirsiniz. Bu sadece boğazınızı nemlendirmekle kalmaz, aynı zamanda kalp ve damarlarınız için ek bir sigorta görevi görür. Son olarak çok yaygın olan ve birçok kişinin buna inanarak sağlığını bozduğu iki su içme efsanesini düzeltelim. Efsane bir soğuk algınlığına yakalandığında bol su içerek toksinleri atmak gerekir. Sık sık soğuk algınlığına yakalandığında bol su iç sözünü duyarız. Doğru. Soğuk algınlığı ve ateş sırasında yeterli miktarda su içmek ateşi düşürür ve ilaçların toksisitesini seyreltir.
Ancak iki tür insan vardır ki, soğuk algınlığına yakalandığında bile gelişigüzel su içmemelidir. Kronik kalp yetmezliği olan kişiler. Bu kişilerin kalpleri zaten zayıftır. Eğer soğuk algınlığı nedeniyle efsaneye inanarak bol su içerlerse, kan hacmi hızla artar, kalp pompalamakta zorlanır ve göğüste sıkışma, nefes darlığı, nefes almada zorlanma, hatta kalp yetmezliğinin kötüleşmesi gibi durumlara yol açar. Akut nefrit veya böbrek yetmezliği olan kişiler. Böbrekler suyu boşaltır. Böbrekler iyi çalışmadığında su atılamaz, bol su içmek vücutta genel ödem oluşmasına ve kan basıncının yükselmesine neden olur. Bu iki tür arkadaşım ne kadar su içmeleri gerektiğini kesinlikle doktorlarının sıkı kontrolünde belirlemelidir. Efsane iki. Her gün sekiz bardak su içmek zorunludur. Her gün sekiz bardak su sözü çok eskiden beri söylenir. Ancak Çin Bilimler Akademisi ve uluslararası kuruluşların son araştırmaları her gün sekiz bardak, yani yaklaşık iki bin mililitre veya daha fazla su içmenin çoğu yaşlı için aşırı olduğunu bulmuştur. Yetişkinler için günlük gerçek su ihtiyacı yaklaşık bin beş yüz ila bin sekiz yüz mililitre, yani altı ila yedi bardak kadardır. Üstelik bu bin beş yüz mililitre yemeklerle birlikte içtiğiniz çorbayı, yediğiniz meyvelerdeki suyu, çorbada, pirinçteki suyu da içerir. Aslında gıdalar yaklaşık altı yüz mililitre su sağlayabilir. Bu yüzden her gün gerçekten bardakla içmeniz gereken su miktarı yaklaşık bin mililitrenin biraz üzerindedir. Eğer çok fazla içerseniz ne olur? Kandaki sodyum seviyesi düşer. Buna seyreltici hiponatremi, yani halk arasında su zehirlenmesi denir. Belirtileri baş ağrısı, mide bulantısı, kusma, ciddi durumlarda ise nöbet ve komaya bile yol açabilir. Birçok yaşlı baş dönmesi hissettiğinde bunun kansızlıktan olduğunu düşünür. Oysa aslında çok fazla su içmişlerdir. Peki ne kadar içmek uygun? Size en basit yargılama yöntemini öğreteyim, bardak ölçüsü kullanmayın. İdrarınıza bakın. Eğer idrarınız açık, sarı ve berrakse, tam doğru miktarda su içtiğiniz anlamına gelir. Eğer idrarınız çok sarıysa, susuz kaldınız demektir. Su içme zamanı gelmiştir. Eğer idrarınız beyaz su gibi ise, hiç rengi yoksa, çok fazla içtiniz demektir, durma zamanı gelmiştir.
Evet arkadaşlar, bugünkü paylaşımımız burada sona eriyor. Son olarak hatırlamanız için bugünün ana noktalarını birlikte özetleyelim. Birinci nokta, su içme şekli. Hayvan gibi içmeye veda edin. Küçük yudumlarla yavaşça içmeyi öğrenin. Hızlı ve büyük yudumlarla içmek kalbe zarar verir, kalp krizi riskini artırır. Yavaşça için, her seferinde yirmi elli mililitre suyu ağzınızda biraz tutun. Ilık iç, yirmi yirmi beş derecelik ılık kaynamış su en besleyicidir buzlu su. Veya çok sıcak su içmeyin. İkinci nokta, bardak seçimi. Zehirli kaynakları atın, sadeliğe dönün. Şu üç tür bardağı atın, altında yedi rakamı olan plastik bardaklar. Isındığında kanserojen madde salgılar. Boyası veya sırrı dökülmüş eski bardaklar. Ağır metal fazlalığı olabilir. Paslanmaz çelik termoslar. Limon suyu veya bitkisel ilaçlarla kullanmayın, metal zehirlenmesini önleyin. En ucuz şeffaf cam bardaklar veya iç yüzeyi boyasız seramik bardaklar en güvenlisidir. Üçüncü nokta, su içme altın anları. Bu üç kurtarıcı suyu kaçırmayın. Sabah kalkınca bir bardak iki yüz elli mililitre. Kanı seyreltir, kan pıhtılaşmasını önler. Uyumadan bir saat önce yüz mililitre. Gece boyunca kan dolaşımını korur. Gece tuvalete kalktığınızda yüz mililitre. Sabah kalp krizi riskini azaltır. Dördüncü nokta, su miktarı. sekiz bardak su efsanesine inanmayın. Yetişkinler için günde sadece altı yedi bardak, yani yaklaşık bin beş yüz bin sekiz yüz mililitre yeterlidir. Altın standart, idrar rengine bakın, açık sarı ve berrak olması tam doğru miktarda içtiğiniz anlamına gelir. Beşinci nokta, özel dikkat edilmesi gerekenler. Şu iki tür insan dikkatli olmalıdır. Kronik kalp yetmezliği olan hastalar. Akut nefrit hastaları. Asla gelişigüzel çok su içmeyin. Fazla içmek kalbin yükünü artırır ve ödeme neden olur. Belirli miktarı mutlaka doktorunuzdan öğrenin. Arkadaşlar, su içmek küçük bir mesele gibi görünse de sağlık büyük bir meseledir.
Umarım bugünden itibaren elinizdeki kötü bardakları değiştirir, hayvan gibi içme, kötü alışkanlığını bırakırsınız. Böylece daha az hastaneye gider, daha uzun yıllar sağlıklı yaşarsınız. Eğer bunları aklınızda tuttuysanız, lütfen beni beğenerek bildirin ve bu videoyu sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla paylaşın. Böylece herkes doğru su içmeyi öğrenip sağlıklı ve uzun ömürlü olabilir. Bu soğuk ve sıcak geçişli mevsimde hepinize damarlarınızın açık, kalbinizin güçlü olmasını dilerim. Her gün keyifle su için, sağlıklı yaşayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.